Merhaba, ben Mustafa Kemal Sakman. Bugün H B Y S iki dersi için e, C Sharp uygulamasında A S P nokta NET kullanarak e, web sayfası oluşturmayı göstereceğim. İlk olarak burada dosya diyoruz. Yeni, proje. Buradan A S P nokta NET uygulaması dedikten sonra sonraki diyoruz ve burada proje adı diyor. E, projemizi isimlendiriyoruz. Ben eczane modülü yaptığım için eczane modülü olarak adlandırdım. E, bunu açtıktan sonra karşımıza e, boş bir sayfa çıkıyor. E, burada eczane modülü sağ tık yapıyoruz. Ekle, A S P nokta NET klasörü ve AppData diyoruz. E, daha önceden yapmış olduğumuz veri tabanımızı, Access veri tabanımızı AppData klasörünün içerisine attık. Ee, şöyle Access veri tabanımı da göstereyim. Eczane modülü olarak yaptım. Kişi no, T C no, ad soyad, ilaç ismi, e, stok durumunda olup olmadığı, var yok şeklinde ve verilme tarihini girdim. Ben basit olarak yaptım. E, daha farklı şeyler de eklenebilir. E, daha sonra burada e, boş sayfa karşımıza çıktıktan sonra burada proje diyoruz. Yeni öğe ekle. Burada web, web form, e, web formu ekliyoruz. Web formu ekledikten sonra bu görmüş olduğunuz e, boş beyaz bir sayfa karşımıza çıkacak. E, daha sonra buradan araç kutusundan e, Grid View nesnemizi ekliyoruz. Grid View nesnemizi e, sağında küçük ok var. Buraya otomatik biçimlendir dediğimizde e, burada istediğimiz şekilde e, renklendirebiliyoruz görsel olarak. E, daha sonra buradan veri tabanımızı, veri kaynağını seç diyoruz ve veri kaynağımızı ekledik. E, daha sonrasında e, oluşturduğumuz web sayfasından veri kaynağımıza bilgi aktarabilmek için de birkaç bir şey eklememiz gerekiyor. Bunun için de ilk önce tablo, tablo ekle diyoruz. E, daha sonra satır ve sütun sayısı olarak girmemiz gerekiyor ihtiyacımız kadar. E, ben iki sütun yedi satır girdim. E, daha sonra burada kişi no dedik. E, kişi numarasını eklememiz gerekiyor veri tabanımıza. Daha sonra T C, ad soyad, e, bu üçünü text box kullandım. E, daha sonrasında ilaç ismi girebilmek için de drop down list kullandım. Depo durumunda var yok şeklinde girebilmek için drop down list kullandım. E, tarih seçebilmek için calendar nesnesini kullandım. Girilen bilgileri eklemek için de ekle butonunu ekledim.
E, şimdi kodumuza gelebiliriz. İlk önce veri tabanımızı kullanabilmek için e, using system data O L E D B kütüphanemizi kurdum. E, daha sonra bu ekle butonunu daha sonra buraya ekle butonunu ekleyebil e, tıkladığımızda ne yapmamız gerektiğini anlatabilmek için de buton bir click içerisinde kodlarımızı yazdım. Database'imizi bağlamak için e, O L E D B Connection adında bağlantı tanımladık ve bu bağlantımızı e, provider'ını, veri tabanımızın provider'ını yazdık. Şu provider'ı şuradan bulabiliriz. E, daha sonra bu bağlantıyı açtık. E, yeni kayıt adında O L E D B Command'la yeni bir komut oluşturduk. E, bu komutu da insert into kalıbıyla kullandık. Insert ekle demek. E, into içerisine, neyin içerisine? Eczane modülünün içerisine. Yani bizim veri tabanımızın içerisini kastediyoruz. E, daha sonra ne bilgilerini eklemek istediğimizi buraya yazdık. Bunu da sunucu gezgininden eczane modülü tablolar içerisinden bulabiliriz. Burada kişi no, T C no, ad soyad, ilaç ismi, stok durumu, verilme tarihi olarak tablolarımızı yazdık. Bunları yanlış yazmamamız gerekiyor. Aksi takdirde hata oluşacaktır. Buradan textbox bir kişi no, textbox iki T C no, textbox üç ad soyad, drop down list bir ilaç ismi, drop down list iki stok durumu ve calendar e, nesnesini de select data komutuyla beraber kullandık. E, bu da istediğimiz tarihi seçebilme imkanı veriyor. Ve buradan da e, verilme tarihine atadık bunu. Buradaki değerleri buranın içerisine at dedik. E, ve bağlantımızdaki bağlantımızdaki veri tabanımızı bu bilgileri kaydet dedik. Daha sonra yeni kayıt execute non-query dedik. Execute non-query yani sıraya atmadan doğrudan bu bilgileri e, karşımıza çıkar dedik. Daha sonra bağlantı close ve bağlantı dispose diyerek e, herhangi bir hataya düşmemesini sağladık. E, bu bilgilerden sonra e, kaydettik. Kaydettikten sonra da e, web sayfamıza kaydettiğimiz veri tabanındaki bilgileri tekrardan karşımıza çıkarması için web sayfamızı yenile dedik. Bunun için de response redirect komutunu kullandık. İsterseniz e, uygulamalı olarak göstereyim şimdi.
Karşımıza veri tabanımıza daha önce girmiş olduğumuz bilgiler çıktı. Ee, en son altıncı kişide kalmış. Biz buraya yedi yazıyoruz. T C N'ye elli iki otuz beş altmış iki olarak girdik. E, ad soyad e, Fatma Aliye olarak girdik. İlaç isminin e, buradan seçiyoruz. Depo durumunda olup olmadığını buradan var ya da yok olarak girdik. Ve verilme tarihi ya da verilecek olan tarihi girdik. E, yirmi üç Nisan diyelim. Ekle dedik. Burada görmüş olduğunuz gibi e, eklediğimiz bilgi karşımıza çıktı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.